Evet, sıradaki falımız Zihni Bey amca için. Amcamız seksen yedi yaşında, dört karı öldürmüş. Bak bakalım hoca demiş, ne var falımda? Ben falında ne olduğunu diyeceğim amca. Amca işimize bakalım, ağzımızı bozmayalım. Bakıyorum, bakıyorum. O da ne? Aman Allah'ım! Yok böyle bir şey. İlk defa görüyorum canım. Desem mi ki bilemedim şimdi. Sen banka hesabından bir elli T L daha yatır bakayım amca. Geldi mi? Ha tamam. Evet evet netleşti görüntü. Bu atın kisi bu. Kisi atın kisi. Evet, boyu ve ebadı olarak kesin atın kisi. At birini kovalıyor. Aman Allah'ım. Bu bu. Evet tanıdım. Ama buğulandı yine. Tam net değil görüntü. Amcacığım sen bir elli T L daha at bakın bizim hesaba, gözlerimiz iyi görsün. Geldi mi? Ha bak işte görüntü de net oldu. At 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 seni kovalıyor amca. Sen kaçıyorsun, o kovalıyor. Sonra seni yakalayıp kisini sana... Tövbe estağfurullah. Vallahi bunun anlamı şu amcacığım. Olay atın intikamı. Yani bir atasözü der ki, yazın yediğin hurmalar, kışın dötünü tırmalar.